Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Hemen yasal uyarıyı gösterdim. Herkes bunu ezberlemiştir. Bunu geçiyoruz. Arkadaşlar geçtik, kapattık bunu. Bu şişeyi tanıtmaya devam ediyoruz. Şişenin şuradan geri alayım, tekrar göstereyim arkadaşlar. Her şeyi görsün millet. Bizde her şey ne diyorlar? Kayıt altında. Her şey resmi. Her şey belgeli. Bakın şurada şişe firması dedikten sonra şişe cam.com.tr gördükten sonra bakın şuraya geliyorsunuz. Yatırımcı ilişkileri diyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Acele geçme. Dursun. Durdu. Durduktan sonra arkadaşlar bak yatırımcı raporları, yatırımcı sunumları en üstte geliyor. Gördünüz mü? Biraz imlece oynatmayı bileceksiniz. Fareyi çekeceksin dedi. O komedi filmleri olduğu gibi böyle fare çekip kopartmayacaksın yani. Burada fare ile şurada yatırımcı sunumlarına geliyorsun. Buna bastığın zaman arkadaşım bak şu açılıyor. Neyse bir daha açılsın. Ne olacak bakalım. Uygulamalı olarak. Bu sefer ne oluyor? Geriye dönük da bakabilirsiniz. Bir bakın. Her o 2013 yılından beri raporlar var. Her dönemin yatırımcı sunumlarını yapmışlar. Çok köklü bir firma olduğu buradan belli. Görüyorsunuz, yatırımcısına değer veriyor. Yaptıklarını bu şekilde 38 sayfa olarak sunuyor. Bakalım burada neler görüyoruz arkadaşlar. İşte resimleri görüyoruz. İçerikler bakın. Karşılaştırmalar yapıyor. Finansal sonuçlar iş kolu bazında, bölgesel sonuçlar, operasyonel sonuçları böyle içindekilerle görebiliyorsunuz. Ben size şimdi bunun hepsini tek tek ayrıntılı okursam, anlatırsam 38 sayfayı 5 saat sürer. Biraz hızlı geçeceğim. Bu şişeye yatırım yapacak olanlar gelip kendileri okurlar, ayrıntılı bakarlar. Anlayabildikleri kadar. Arkadaşlar buradan benim anladığım hiçbir şey yok. <laughs> Geçmiş yıllar finansal sonuçları bakın 7 milyardan şuradan görüyorsunuz gelirler düzeltilmiş FAVÖK. Ben buradan anlıyorum. Diyor ki 2015'te 7 milyarlık ciro yaparken bugün 18 milyara çıkmış. Büyüyen firma. İstikrarlı büyüyen firma. Gördünüz mü? Ne olmuş? %150 artmış. Yani 7, 14, 18. %150'den fazla artmış. Bu düzeltilmiş FAVÖK. Bu faiz, amortisman, vergi öncesi kar 4 milyar. Şimdi Avrupalılar bu FAVÖK'ü bulduktan sonra 10'la çarparlar. 10'la çarparlar. Der ki bu firmanın en az olması gereken fiyat budur. Bu 4 milyar 298 milyon olduğuna göre 10'la çarp, bu firmanın piyasa değerinin en az yuvarlıyorum 43 milyar olması lazım. Bu da bu hissenin değerini 14 liraya çıkarır. Şu an piyasada arkadaşlar 22 milyardan işlem görüyor. Bakın piyasa değeri 21.993 milyon. Ben bunu 22 milyar alırsam 43'e gidecekse bu fiyatın 7.18 değil de 14.40 olması lazım. Yani eğer Avrupa hedge fonlar, Amerika hedge fonlar gelirse diyecek ki ya bu yarı fiyatında ya, bu bedava ya. Bu dünyada basılan dolarlar Türkiye'ye gelirse ilk alacakları kağıt şişedir. İşte bilimsel araştırın, yalan mı, dolan mı, gerçek mi görürsünüz. İşte bu kendi yatırımcı sunumu burada. Bu hissenin bugünkü verilerle en az 14 lira olması lazım. 3 yıl sonra üstüne karlar gelir, daha başka bir şey olur. Yani sermayesi artar. Evet arkadaşlar, burada tek tek cam ambalajda bakın artış olmuş, artış olmuş, artış olmuş. Düz camda düşüş olmuş, araba satılmadığı için herhalde. Bakın FAVÖK gelirler 14'e çıkmış. Bunlar tek tek bakarsınız. Şimdi bölgesel bazda baktığınız zaman bakın yurt içinde %40 satışlar oluyor. Türkiye'den dünya ihracat %22 oluyor. Avrupa'da %21 üretim satış oluyor. Rusya, Ukrayna, Gürcistan'da %14 oluyor. Ve diğer ülkeler. Diğer ülkeler arkadaşlar Kuzey Amerika, Orta Doğu, Asya, Kuzey Afrika gibi ülkeler. Onları da görüyorsunuz. Yani bu firma yurt içinde %37, bakın %49'dan %37'ye düşmüş. Artık dışarıdaki gelirler arttığı için aslında içerideki düşmemiş. Diğerleri arttığı için toplam kümülatif gelirler içinde yabancının payı artınca, yani yurt dışı satışların payı artınca içerideki düşmüş gibi oluyor yani. Yoksa yurt dışında bir sorun yok yani. %49'da eskiden yani dışarıdaki satışlar 50-50, %49'a 51 iken şimdi %63'e %50, %37. Yani yurt içi satışları %37 oluşturuyor bilançonun. Eğer Türkiye ile sınırlı kalsaydı bugünkü 18 milyarda işte 6-7 milyarda kalacaktı. Ama işte Türkiye'den ihracat yapıyor dünyaya. %24 de oradan geliyor. Rusya, Ukrayna, Gürcistan'dan ihracat yapıyor. %14 oradan geliyor. Avrupa'dan satış yapıyor. %22 oradan geliyor. Asya ülkelerinden %3 geliyor. Toplamda 18 milyar TL'lik satış yapıyor. Tabi bu 2019. 2020'den bunun artacağını görüyorsunuz. Bunu anlamak için çok zeki olmaya gerek yok. İşte merdiven gibi gidiyor yani.
Evet. Bu da cam, soda, soda külü, krom. Bakın farklı sektörlerin şeyini açıklıyor. Camı açıklıyor. Satış hacmi kimyasallarda arkadaşlar. Bunlar istikrarlı gidiyor. Öyle büyüme yok. Kurulu kapasiteler ya 3.4 milyon ton, 560 bin ton, 2.65 650 milyon ton, 3.600 milyon ton. Ya karşınızda tosuncuk yok yok. Sahte belgelerle göstermelik tavuk çiftlikleri yok. Karşınızda şişe cam var, şişe cam. Götürdünüz oralara milyarları koydunuz. Battınız. Şişe cama gelince batarız diye korkuyorsunuz. Lan batsın batsın. Şişe cam battıysa Türkiye batmış, dünya batmış demektir. Tosuncuk değil bu, tosuncuk değil. Görüyorsunuz binlerce tonluk satış yapıyor yani. Borç profili eksi art dediğine göre yani artı 4 milyarı var diye anlıyorum ama bilmiyorum doğru mu anlıyorum. Videonun altına yazın. Evet. Ya bu 15 milyar likit mi var elinden? Pek bir şey anlamıyorum bunu. Bunu anlamıyorum kardeşim burada. Bunu da anlamıyorum. Şimdi ne diyor? Koru. Önce var olanı koru. Sonra var olanı güçlendir. Sonra var olanı geliştir. Stratejiye bak be. Değil mi? Sürdürülebilirlik böyle oluyor. Önce elindekini kalitesini koruyacaksın. Varlığını koruyacaksın. Sonra onu güçlendireceksin zamanla zayıflaması. Sonra onu daha da geliştireceksin. Üf, akla bak akla görüyorsun. Şimdi koru, güçlendir, bunları okursunuz. Video uzamasın. Evet. Bir bakışta şişe cam 3.2 milyar USD yıllık gelirleri bak. 3 milyar dolarlık 3.2 milyar ne demek? 3 milyar 200 milyon dolarlık satış geliri var. 5 milyon ton cam üretimi var. 5 milyon ton. Kaç tır cam yapıyorlar? Taşı taşı bitmez ya. Bütün tırcılar bunlara çalışıyor. Bakın 2.4 milyon ton soda. Çalışan sayısı 21.555. 14 ülkede üretim. Ya bu 14 ülke ne demek ya? Tek Türkiye değil yani. Ha. Ortaklık yapısı %49'u halka açık. %51'i İş Bankası'na ait. 150 ülkeye ihracat yapıyor. Bakın 85 yıllık geçmişi var. 43 tesisi var. Bak 43 tane tesisi var arkadaşlar. Piyasa değeri şu an piyasada 2.4 milyar. Ya 2.4 milyara 43 tesis nereden koruyorsun? İşte bu kısmı biraz az yani. Bence bu 10 milyar dolar eder ya. Şimdi her bir tesisi kurmak artık 1 milyar dolar ya. Bunu 500 milyon dolar olsa bile 22 milyar eder ya. 1986'nın borsaya kota olmuş. Şimdi arkadaşlar yani bu hisse valla benim gözümde 200 lirada gitse o abidik gubidik hisselerden iyidir. Gider yani.
Şimdi bu ortaklık yapısına baksana bak. Sahibi İş Bankası. İş Bankası'nda şişe cam var. Şişe camın altında düz cam. Düz camın dünyadaki dağılımına bak. Bak kaç tane ortaklığı var. Burada cam eşya bunun aynı. Cam ambalaj aynı. Kimyasallar. Oo, bak bak ya sanki böyle telefon şebekeleri, kanalizasyon şebekeleri gibi böyle bütün şeye sarılmış ya şehre. Bunlar da öyle ya. Şunlara bak ya. Dünya kadar onun altında o matruşka gibi soy soy soğanı soyarsın böyle iç içe iç içe. Bu da iç içe iç içe bir sürü firma ya. Sen bir deve ortak oluyorsun. Bir deve. Tosuncuk değil bunlar. Şişe tam üretim tesislerine bakın. Bakın Türkiye'de arkadaşlar 7 tane üretimi Türkiye'de mimari cam üretiyor. Otocam bir tane var. Cam ev eşyası bir tane var. Cam ambalaj 3 tane üretim var Türkiye'de. Soda'da üretim bir tane. Krom kimyasalları bir tane. Cam elyaf bir tane. Bakın Türkiye'deki 43 tane üretim yeri diyoruz ya tesis. İşte bunların 8, 9, 12, 13, 14, 15 tanesi Türkiye'de. Bulgaristan'da görüyorsunuz 4 tane. İtalya'da 3 tane. Almanya'da 2 tane. Romanya'da 1 tane. Slovakya'da 1. Macaristan'da 1. Bunlar enkaplasyon düz cam üretiyormuş burada. Rusya'da 1, 2, 3. 5 de burada. 8. Bosna Hersek'te 1. Ukrayna'da 1. Gürcistan'da 1. Mısır'da 1, 2. Hindistan'da 1. Amerika'da 1. Ya siz bir firmaya ortak olmuyorsunuz. International, international, uluslararası bir firmaya ortak oluyorsunuz. Ya tosuncuk değil diyorum, anlamıyorlar ya. Buyurun gel diyorum ki yatırımcı sunumu oku diyorum, faaliyet raporuna bak, bakmıyorsun. İşte bak size dedim o 14 tane ülkeyi bulacağım. Bakın buradan say 14, 2, 4, 6, 8, 14. Ne çabuk saydın değil mi? Burada yazıyor 14 tane ülkede 43 tane tesisi var ya. Şunları bir sayın ya. Siz neye ortak olduğunuzu bir görün ya. Bu düştükçe alacaksın işte ya. %10, 20, 30 düştükçe 3'er 5'er bin liralık alacaksın. Ondan sonra iki kat oldu mu hop 50 binin 100 binin, 100 binin 200 bin, 200 binin 400 bin. Sana ben ne diyorlar? Altın değerinde bilgi veriyorum ya. Demiri, bakırı, gümüşü altına çeviren simya ilmini anlatıyorum. Sen beni eleştiriyorsun ya. Ya ne kadar insafsız adamsınız ya. Ne kadar vicdansızsınız lan. Lan ne beni kızdırıyorsun? Eline ne geçiyor? Bırak insanlar bak doğru yere yatırım yapsınlar ya. Kumarcılar kumarı bırakıyor sayemde ya. Bu topçular, kaçak bahisçiler, piyangocular, at yarışçıları, <laughs> it yarışçıları hepsi borsaya gelecek. Zengin olmanın yolu finansal okuryazarlıktan geçer. Şansla, kumarla zengin olan görülmemiştir.
Dolarla hiç zengin olamazsın. Bak dolar 5 kat gidiyorsa şişe 25 kat gidiyor. Şişe enflasyon oranında düşerse diyor. Düştü yani bu doların enflasyon oranında düşürse 12 sıfır oluyor. Enflasyon oranında bile yükselmiyor. Ne olacak bu doların hali? Hanım gülmekte kırıldı. Allah belasını versin doların diyor. Ya bedduayla olmaz olmaz. 100 dolar bulana sakal tıraşı bedava. Ya 100 dolar bozdursa ne olacak? Gelecek bors 5 milyon dolar bozduracak. Şu bankalardaki 240 milyar dolar. Onun 3 katı da kasalarda, yastık altlarında, çıkınlarda duruyor. Onlar borsaya gelirse bu şişe 250 lira olur bu şişe. Orada 5 tane hisseyi tanıttım. Ama onun için işte size insanlara adam gibi anlatmalısınız. Bana sanki borsa kumarmış gibi anlatıyor ya. Ya siz hiç mi balık yemiyorsunuz ya? Beyin hücreleriniz gelişsin ya. Su için su. Beyne su iyidir. Oh. Çay için. Çayı da soğudu. Zaten sudan bir farkı yok. Renkli su bu da. Ondan sonra tosuncuklara paracıkları kaptır. Dolara paracıkları kaptır. Enflasyon azsın. Sen orada 3 kuruş kazanacaksın diye arkadaşım 170 bin liraya sattığı arabaya 600 bin lira oldu ya. Hangi dolarla onu gidip alacaksın ondan sonra artışıyla? Beyin lazım, beyin. Bu SEMA analizi, EMA analizi, doğalgaz fiyatları ve karlılıkları. Ha, gel incele işte. Bakın bilançoya gel. Ne diyor? Bakın geçen yıl toplam varlıkları 38 iken bu sene 44'e çıkmış. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bak sadece nakitlere bakın. Bak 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 bak. 9 milyar 667 milyon. Lan sizin bahsettiğiniz o abidik gubidik bütün şeylerini toplasan buradaki 667 milyon. Bakın bu böyle bunu de nasıl bunu milyon okuyayım? Bak burada milyon yazıyor. Diyor ki yanına 6 0 koy diyor. Bak sizin o bahsettiğiniz abidik gubidik hisselerin bunun nakitinin onda biri kadar toplam varlığı yok ya. Ben size manipülasyona az uğrayacak ki manipülasyon oluyor, o grafikleri görüyorsunuz. Bu iniş çıkışlar manipülasyonun her yerde olduğunu gösteriyor. Bu böyle sert düşüşü yani biri vermezse bu manipülasyon derdi ne bile niye sert yükseliyorsun? Bu ne yani? Bu düşüş ne? Bu çıkış ne? V dönüşü, T dönüşü, E dönüşü. Ya bunları bilip ona göre yatırım yapacaksın. Manipülasyon olur. Ama ne olursa olsun böyle kasasındaki paraya bak ya. Üf. Ya kasasındaki paraya bak ya. Toplam varlıkları bak. 9 milyar nakit cash para. 4 milyar finansal varlık ve türevleri. 4 milyar ticari alacaklar. Üf. Bu maddi duran varlıkları geçtik. Ya. Bu maddi ha bak o bütün o 44 tane tesise 16 milyar değer biçmişler. Vay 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 yedim ben de.
Satış gelirlerine bak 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 bak. 14 artmış %11. Görüyorsun, benim için önemli olan brüt kar artmış. Sürekli artıyor. Artış. FAVÖK, FAVÖK, FAVÖK. Görüyorsun, FAVÖK'e bakıyorsun. Bak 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 bak. 4 milyar 430 milyon ya. Bunu böyle bu <clears throat> geçen seneki bu 3'müş. Bunu şeyle çarpsan 10'la çarpsan 44 milyar. Tam en az olması gereken fiyat bu hissenin şu an 14 lira. Bak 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 bak. Görüyorsunuz. İşte güldü, konsantrasyonum bozuldu ya. Ne kadar böyle 180'e almıştım gidiyordum ya. Vallahi ben de güleceğim. Bak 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 bak. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek var. Bakın. Toplam Paşabahçe, Anadolu Cam, soda, şişe cam, bilmem soda, krom, hepsinin bu 44 tesisin getirisinin toplamı az yani. Bu az ama ne yapalım, idare ediyoruz işte. 2 milyar 9 ayda 2 milyar 148 milyon. Ben diyorum ki 2 milyar kar eder, sen yanlış topladın diyor. Anne nasıl yanlış toplamışsın? Bak fazlası olmuş, az olmamış. 2 milyar etmedi diyor. Etmez diyor. Ha 9 ayda yaptı. Yıllıkta bile değil. Yani 9 ayda 2 milyar 148 milyon kar etmiş. %11 artış var. Yok ülke batıyormuş. Yani ülke nereye batıyor? Firma batmaz. Ülke hiç batmaz. <clears throat> Dolar uçacakmış. Amerika yaptırım yapacakmış. Birini neyse yine demeyeyim. Evet ben buraya bakarım arkadaşım. Firmadan öyle bir şey olduğu zaman, öyle bir şey olduğu zaman işte öyle bir şey olduğu zaman, böyle düştüğü zaman, böyle dönüşü gördüğüm gel bir yerden al işte. Düştü tepe takla bir yerden dönecek. Eşek gibi dönecek kardeşim. Bu borsayı böyle öğrenin. Karlı firma, büyüyen firma eşek gibi yukarı gidecek. İstediği kadar düşsün. Bunu öğrendiğiniz zaman para kazanırsın. Darphane, darphane, darphane. Evet. Başka neler var? Evet. Covid ile ilgili cam geliştirmişler. Onun faydaları filan, operasyonellarımıza etkisi. İhracat artışı olacak diyor. Ambalaj talebi artıyor diyor. Yani görüyorsunuz ne diyorum size? Avantajları, dezavantajları buradan öğreneceksiniz. Böyle bir halktan anlamayan YouTuber'lardan değil. Açıp bir web sayfasına girmesini bilmeyen YouTuber'lardan değil. Takmış iki kafaya iki çizgi. Kendisine bir hisse söylemişler. 5-10 lira vermişler şu hisseyi pazarla diye. Gitmiş altı boş bir hisseyi 10 kat, 20 kat, 150 kat gitmiş, hala gidecek mi diye ısrarla gelip benim YouTube kanalımda soruyorlar canlı yayında. Ne diyeyim size ya? Ve blok çek Paşabahçe bu ne ya? Bak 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 bak.
Görüyorsunuz. Bu bardaklardaki şeyleri natürlize ediyor, yok ediyor. Özel kimyasallarla kaplıyormuş. Tescil ettirmişler markayı. Devam eder, patent süre devam ediyor. O önce Türkiye'den satışa sunacaklar, sonra dünyada sunacaklarmış işte. Ve blockchain teknolojisi, bakın yasal oyar diyor, buraya göre diyor zarar edebilirsiniz. Yani piyasanın işleyişi başka. Rakamlar bunlar ama diyor piyasanın işleyişi puştluk diyor üzerine kurulu. Birileri diyor hisseyi diyor böyle tepe takla diyor düşürebilirler diyor. Onlar bile bunu anlatırken yatırım tavsiyesi değildir diyor. Ben 50 kere diyorum hala düştü, gitmiyor lan, kaç gün bekledin, kaç yıl bekledin? Evet, düşüşten korkanların yeri değildir. Ne diyorum? Ayıdan korkan avcı olamaz. Onun için arkadaşlar bu iniş çıkışları hipnoz olup korkmadan böyle iniyor çıkıyor ya, iniyor çıkıyor ya. Buradan etkilenmeden bunları kendi lehine çevirebilen yatırımcı olur. Yani diyorum ya eskiden böyle sular akardı, kışın seller basardı her tarafa. Önüne baraj yaptın. O suyu kendi lehine çevirdin. Balık üretiyorsun, elektrik üretiyorsun, sulamada kullanıyorsun, içmede kullanıyorsun. O artık kışın o sellere gitti, o su baskınları gitti. Yerine ne geldi? Allah vergisi bir şey geldi. Yani burada da bu iniş çıkışlarda bu hipnozlardan şikayet etmeyi bırak, korkmayı bırak, cesaretli ol. Düşüşü gördün, şuraya bir çizgi at. Nereye bir çizgi açacaksın? Bak şöyle bir çizgi at. Bir çizgi, hepsi bir çizgi ya. Bak bir çizgi bu kadar. Düşüş bitti mi tamam işte. Bak görüyorsunuz. Çizgi bitti, yukarı gidiyor. Bu kadar. Baktın nerede satacaksın? Bir çizgilik bir işi var. Bir çizgi bak. Şuraya döndüğü zaman da neyse bunu buraya atalım. Hah. Böyle at. Bir çizgi ya. Çizgi çizeceksin. Açacaksın ekranı. Şuraya bir çizgi at. Döndüğü zaman bu. Bak buraya düştü mü sat. Buraya geçti mi al. Bak şuraya geçtiği zaman alıyorsun. Buraya düştüğü zaman veriyorsun. Buradan ver geri al. Tekrar yani bu majör verdi ki yanlış çiziyorsun. Aha böyle istediğim kadar çizerim ya. Günde 50 kere alıp satmak istiyorum kardeşim. Sana ne ya? Neyi yanlış çiziyorum ya? Neyi yanlış çiziyorum ya? Ben buradan çizip bu düşüşten bile faydalanmak istiyorum. Bu düşüşe yakalanmak istemiyorum. Diyelim ki ben buradan sattım 6.46'dan. Ondan sonra bir daha nereden alırım? Şurada. 6.46'yı geçtiği zaman alırım. Bakın burada üçgen oluşmuş. Allah Allah. Sana ne ya ben nereden çizdim ya? Ben buradan böyle çizerim. Gördüğünüz gibi burada üçgen yukarı kırıldığında alırım. Burada nereden nereye? Bakın 9 Temmuz'la 18 Eylül arasında paramı başka yerde kullanırım ya. Ben bu hisseden iyidir, olabilir. Ama düşüş. Ben niye yakalanayım ki? Al 5'e 70'e kadar bekleyeyim ki 6.60'dan satarım. Gelirim ya da bu dipten dönüşünü görünce bunu da başka bir şeyle Göstereyim size arkadaşlar. Hepsini silmeyi bilmiyorsan böyle yapacaksın. Bunu günlüğe çevireyim. Evet, yelpaze nerede, nerelerde oralar? Ha, şuralar. Yani buradan da çizebiliriz. Buradan da çizebiliriz. Ben size bol bol çizgi çizin yani. Çizgi çizmekte ne var? Ha, buradan bir tane çiz. Buradan çiz. Değil mi? Bu birincisi. Ah, gördünüz mü? Buradan bir çıkış olmuş çünkü. Demiş yeter bu kadar düşüş. Ondan sonra bir tane daha çiz. Bunu niye çizdik? Bak bu yükseliş yeter demiş. Ve buradan tekrar geçince tekrar çıkış olmuş. Ondan sonra bir tane daha çiz. İşte bu düşüş bitti yelpazesi. Bu üç tane çizgi düşüşün bittiğini gösteriyor. O zaman düşüş biterse bu sefer yatay başlıyor. Heh, şuraya bir yataylık koyarım. Bak şurada 7'nin üstü iyidir. Gelip 7 destek. 7'nin üstünde durunca yükseliş. O zaman bu sefer alttan çizerim. Buradan çizerim kardeşim. Heh, kim diyor bilmiyor ya? Bilmeyen ne ya? Kim bilmiyormuş ya? Sola uzat. Niye uzatmadı? Heh. Bak görüyor musunuz? Böyle çiziyorum. Keyfim böyle istiyor. Hem üçgen oluşuyor. Hem 1 değmiş, 2 değmiş, 3 değmiş. Burada 4 değebilir. Yani pazartesi 7'ye kadar gelebilir. Ama buranın üstünde durduğu sürece bu üçgen de yukarı kırılacak. Tıpkı şurada olduğu gibi. Yani üçgen yukarı kırılabilir. Bakın gördünüz mü? Buradan üçgen yukarı kırılıyor. Yani bir üçgen çizmekte ne var? Sanki çok zor bir şey ya. Herkes alim oldu. Biz şu iki çizgiyi çizemiyoruz. Bunu istediğin kadar. Ah, üçgen. Yani çok zor bir şey. Çok. Ya biz size 50 yönlü incelemeyi öğretiyoruz. Yok bayanlar öğrenemez. Ev hanımları daha iyi öğrenir. Çizgi çizer, nakış yapan. Sen ev hanımı kadar nakış yapabiliyor musun da ev hanımı öğrenemez diyorsun. Hele bir nakış yap bakayım. Hele akşama kadar 40 çeşit yemek yap bakayım. Ondan sonra konuş. Allah'ım ya Rabbi ya. Beni sinirlendiriyorlar ya. Değil mi? Bak ne kadar güzel resimler, desenler çiziyoruz. Her renk var. Evet, alım satım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar bu sürekli korkmadan taşınabilecek bir hissedir. Bu teknolojiye ayak uyduran bir hissedir. Geleceksin, şişe cam yazacaksın bak. Kolayı var. Yatırımcı sunumlara geleceksin, okuyacaksın. Bilançoyu okuyacaksın. Bak şişe firması diyorum. Bak çıkıyor. Çıktı mı? İncele. İncele. Kimseye güvenme, güvenme. Babana bile güvenme. Vallahi. Ne başına geldiyse baban yüzünden geldi. Baban olmasaydı bu çileleri çekmezdin yani.
Neyse annen de tabii bir ortak yani suç ortağı. Neyse. Evet, sürdürülebilirlik diyorsun. Nerede bu üçgen, nereye gitti ya? Kayboldu ya. Ne ya? Çerez pultu. Ha şurada. Bak şurada gördünüz mü? Faaliyet alanlarımız. Buradan tek tek inceliyorsun. Yatırımcı ilişkileri, sunum raporları. Bak bu kadar. Evet, izlediğiniz için sağ olun, var olun.